Issız gecenin koynunda boynu bükük kaldırımlar. Ip ıslak gözlerim mi yoksa sessiz çığlıklar? Martılardan çaldım feryatları tütün kokulu ellerimle. Alnımda yılların izleri var. Sözlerim yangınlar kadar. Dem bedem kayboluyor. Ömür yolunda çaresiz yıllar. Daha dündü yaşanmış bir gençlik, özlemle karışık heyhatlar şimdi. Basamaklarda koşmalarım kaldı. Dilimden düşmez oldu hicazlar. Bildiğimden geçtim severken, bilinmezin peşine Mecnun misali. Sonuna yaklaştım kaldırımların, ne lambalardan ışık var, ne de bir dostun sesi. Damlası düşmeden yere yağmurun, ıslatır yolları, ıslatır yolları gözümden akan yaşlar.